Zaman bir anda durdu. Düzce ve çevresi tarihlerinde silinmeyecek bir iz bırakan şiddetli bir depremin etkisi altına girdi. Kuzey Anadolu fay zonunun batı kesiminde meydana gelen bu sarsıntı sadece bir şehirde değil, çok geniş bir coğrafyada yankılandı. Deprem, insanları, binaları ve hayatları savururken geride bıraktığı kayıplar tüm ülkede derin bir üzüntüye neden oldu. Binlerce insan evsiz kaldı. Yaşamlarını kaybedenlerin arasında bin yüz on beş kişi, diğer depremde de aynı acıyı yaşamıştı. Ama her deprem aynı yıkımı mı getirir? Hayır, her biri farklı bir hikaye, farklı bir kayıp, bir başka büyük acıdır. Evler, okullar, iş yerleri, her şey yerle bir oldu. beş yüzün üzerinde bina zarar gördü. Hatta inşaatı devam eden Bolu Tüneli ve viyadükleri bile bu felaketten büyük bir şekilde etkilendi. O gece Bolu İstanbul Karayolu, Bakacak mevkiinde E beş karayolunun bir bölümü büyük bir heyelanla yok oldu. Yollar kesildi, köprüler çöktü ama insanlar birbirine daha da yakınlaştı.
Bolu'nun Uğur Mumcu Parkı'ndayız ve burada e, çadırda e, kalanlar, e, kalan e, vatandaşlarımız var. Evet, deprem anında neler hissettiniz?
Ay, o anda ben Akçakoca'daydım. Kıyamet koptu diye düşündüm yani. İnsan hiçbir şey hissedemiyor korkudan.
Demek ki burada bayağı bir yerleşeceksiniz.
De, öyle gibi.
Yapmaya başladınız.
Öyle gibi abi.
Valla e, ben geleli üç dört gün oluyor ama geldiğim gelmeden önce çok kötüydü gerçekten.
İçimize düşen yaralar belki geçer ama o anı yaşayanların kalbinde hiçbir zaman silinmeyecek bir iz bırakıldı. Her bir kayıp, bir aile, bir sevdik, her bir yara yeniden umut bulmaya çalışan bir insan. Bugün on iki Kasım'ı hatırlarken yalnızca kaybettiklerimizi değil, aynı zamanda birbirimize olan bağlılığımızı, dayanışmamızı ve yeniden ayağa kalkabilme gücümüzü de anımsıyoruz. Bu sadece bir tarih değil. Bu bizim halkımızın, bu toprakların, bu şehirlerin yaşadığı, hafızasına kazınmış bir acıdır. Ama aynı zamanda yeniden doğabilme gücümüzün de simgesidir.